İsmim Aslan Savaşan, Arspet Lojistik firmasının yönetim kurulu başkanıyım. Kendim çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Aileden gelen bir şirketimiz Arspet Lojistik. Babam ve abilerimle birlikte kurulmuş bir şirket. Bizler genelde Almanya civarı, Benelux ülkeleri, İspanya ve yurt içi nakliyesi yapmaktayız. Ve sektörde de İzmir'de bayağı büyüdük ve şu an İzmir'de bir numarayız. Türkiye'de de sefer sayısında çok önlerdeyiz ve şirketimizi daha da büyütmeye çalışıyoruz. 1995 yılında IVECO Aerotech alımıyla Iveco maceramız başlamıştır. 2023 yılında gelişmiş teknolojisiyle S-Way'lerle devam ediyoruz. Iveco bizim partnerimiz. Iveco'da teknoloji arttıkça Arspet Lojistik hizmeti de artmakta ve güzelleşmekte. Türkiye ihracatına katkı bulunmaktayız. Teşekkürler Iveco.
15 senedir bu otomotiv tır şoförlüğü sektörünün içindeyim. IVECO ERT grubundan başlayıp Starlis 430 serisi, 480 serisi, Euro 5 olarak 450 serisi, sonrasında şirketimize katılan Highway serisi ve en sonunda katılım sağlayan S-Way serisini yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Öncelikle Iveco araçların diğer araçlara göre rampa çıkış konusunda biraz daha güçlü olduğuna inanıyorum. Diğer bir konuda rotardarından çok memnunum. Gelişmiş bir rotardar var üstünde aracın. Bir diğer özelliği ise klimasından çok memnunum. Kliması çok hızlı serinletiyor. Aracın yatağı konfor olarak düşünülüp öyle tasarlanmış. Konforlu tasarlanmış. Bir sürücü için gerçekten dinlenmek ihtiyaç. İhtiyaç olduğu için de şoförün istirahati için gerçekten başarılı bir çalışma yapılmış.
Memnunum gayet, gerçekten ferah, yüksek bir araç yapmışlar. Teşekkür ederim IVECO ailesine.